Efendimizin İslamiyet emirlerini tebliğe başlamadan, Bi'set-i Muhammedi denir ona biliyorsunuz. Efendimizin peygamberliğinin başlamasına Bi'set-i Muhammedi denir. Bi'set-i Muhammedi'den evvelki ismi, yani yine Muhammed Mustafa olmakla beraber halk arasında dolaşan lakabı neydi? Emin. Muhammed'in Emin. Niye diyorlardı bunu? Herkesin sevdiği, saydığı, itimat ettiği adam demektir. Binaenaleyh her İslam eğer sünnet-i şerife uyacaksa, sakal bırakmakla beraber, sakalından evvel unutmasın ki evvela bir emin sıfatına elinden geldiği kadar bir gelsin. Kesinlikle kimsenin dedikodusunu yapmasın. Kesinlikle kimseye kötü gözle bakmasın. Ondan sonra cemaatle biz şimdi hep beraber oturmuşuz. Falan gazeteye gördüm bir çıplak kadın bastı, falan gazete dinin aleyhinde yazıyor. Televizyonda falan filmi seyrettim, kadının bilmem nesini gösterdi de kıçı şöyleydi böyleydi. Bunların ne kıymeti var? Dünyada kaç televizyon istasyonu varsa hep beraber çirkin filmler oynatsa, ahlakı bozucu şeyler oynatsa, mevcut Müslümanlar, Türkiye'de veya dünyadaki mevcut Müslümanlar, Müslüman kalıbını Efendimiz'e layık bir biçimde tatbik edebilse, sevimliliğini, insancıllığını ve haysiyetli dürüstlüğünü, hiç kimsenin dedikodusunu yapmayan, hiç kimseyi kötü görmeyen, herkesle bir ümitle bekleyen, evet bugün biraz serseri ama yarın bir gün toparlar inşallah diyen, o güzel neşesini muhafaza etse, bunların hiçbirisinin tesiri kalmaz ki. Ama bunun aksi olursa, o gazetelerin hepsi manşet atsa İslamiyet çok güzel dindir diye, siz her dairede çalışan dairede, dükkanda çalışan dükkandaki insan daima insanlara karşı kaba, sert, sevimsiz muamele ederse, adam ya gazeteler İslamiyet'e girin diyor ama ben bu adama benzeyeceksem girmem der adam. Unutmayınız bunu. Lütfen beni dinleyen kardeşlerim, Efendimizin sünnetinin bir numarasını yapmak istiyorlarsa bulundukları yerlerde en sevimli adam olsunlar. Ha bir ateist, Allah inancı olmayan adam fikrine karşı çıkar. Allah yok der. Bu da hayır kardeşim yanlış düşünüyorsun. Daha kafan iyice yıkanmamış. Zamanla öğrenirsin, vardır. Sen kendini akıllı olduğunu sanarak Allah yok diyorsan, bu senin okuduğun kitapların, senin okuduğun Batı kültürünün, Avrupalılığın, Amerikalılığın en zirvesindeki adamlara lütfen bir bak diyecek bir Müslümana yakışan. Sen eğer fizik ilminde, matematik ilminde bir örnek adam arıyorsan Einstein, adam Allah'a inandığını defalarca konferanslarında söylemiş. Sen işte filan bilimde bir adam arıyorsan onun başındaki adam da mutlaka Allah'a inanıyor. Sen niye kendi kendini akıllı zannedip de ortada zurna çalıyorsun? Boş yere yorma, yorma kendini. Ama kalbindeki tereddütlerin varsa gel beraber kavgasız konuşalım. Bir Müslümana yakışan hadise budur.
Ve sonra size bir şey söylemek isterim. Geçenlerde, yani bundan 6-7 gün evvel bir gazete, Amerika'daki bir gazete bir araştırma yapmış. Diyor ki dünyada hızla ilerleyen tek fikir İslamiyet'tir diyor. Bütün fikirler geri dönmüştür. Hristiyanlık mütemadiyen taraftar kaybetmektedir. Marksistlik, yani komünistlik tamamen taraftar kaybetmektedir. Ve taraftarlarını kaybetmeyen, aksine gittikçe taraftar bulan, kendi inancını daha güçlendiren tek fikir İslamiyet kalmıştır. Dikkat, dikkat ediniz bunlara diyor. Bu demektir ki her geçen gün insanlar İslam gerçeğini daha iyi anlayacaklar. Bugün anlamamış olabilirler, yarım saat sonra daha iyi anlarlar. Bir gün sonra daha iyi anlarlar. Onun için bir kere bizim malımız İslamiyet, mutlaka insanların dönüp dolaşıp, gezip tozup geleceği kürkçü dükkanıdır. Buna inanınız. İslamiyet'ten başka fikir ceryanları bir yer bulamayacaktır. Çünkü Allah insanı yaratırken insanın aklını çok mükemmel yaratmıştır. Sonunda debelenecek, edecek bir takım beşeri zaafları dolayısıyla karşı çıkacak. Şimdi unutmayınız, İslamiyet'e karşı çıkması insanların en büyük sebeplerinden bir tanesi İslamiyet'in yüklediği maddi fedakarlıktır. Yoksa insanlar namaz kılmaktan yılmaz ama namaz kılmakla iş bitmiyor. Farkına varıyor ki günün birinde maddi fedakarlık isteyecek. En basiti kazandığın lokmanın helallığını araştır diyecek. Bu bir büyük maddi fedakarlıktır. Adam ne güzel dükkanda eşyasını satarken birisi gelir de Müslümanlık adına derse ki kardeşim sen bunun alımını, satımını, vergisini, harcını, urcunu iyice hesap ettin mi? Bu malın kalitesine baktın mı? Sen bunu biraz ucuz aldın piyasada da diğerleri rekabet olsun diye herkesle beraber 150'ye satıyorsun ama komşunun 150 liralık astarı seninkinden daha sağlam. Sen bunun çürüğünü almışsın. Bu sana helal olmaz derse bu onun için rahatsız edici bir şeydir. İslamiyet'in başlangıçta zuhur ettiği zaman biliyorsunuz Hind'in bir felsefesi vardı. Darün Nedve'de Hint ikide bir gelir, nutuk çekerdi kafirlere. Yani onları körüklerdi. Ve onlara derdi ki biz şimdi düne kadar hizmetimizi yaptırdığımız, ayağımızı sildirdiğimiz, icabında tahterevalliye oturup kendimizi taşıttırdığımız adamlarla eşit mi olacağız?
Biz kazandığımız, aklımızla kazandığımız paradan onlara mı vereceğiz? Sakın ha böyle bir şeyin peşinde gitmeyin derdi. Ve Darun Nedve'de de zaten hep hali vakti yerinde olan adamlar olduğu için hepsi de İslamiyet'e can düşmanı olurdu. Hatta biraz İslamiyet'e karşı Darun Nedve'de bir yumuşaklık görürse Hint gelir derdi ki, hepiniz evinizde köle çalıştırmıyor musunuz? Çalıştırıyoruz yani. Peki o zaman İslamiyet biraz daha gelişirse gelecek sene suyunuzu kendiniz getireceksiniz. Buğdayınızı kendiniz ekeceksiniz. Dedi miydi? Adamlar fırladı yeniden İslamiyet'in aleyhinde kuduz köpek gibi yeniden saldırmaya başlarlardı. Onun için İslam dininin insanları mecbur ettiği fedakarlık, insanlık sevgisi gibi hadiseler insanların işine gelmediği için bahane arar. Hiç kimse kendisinin maymundan geldiğine inanmaz aslında. Ama maymundan geldiği inancına sığınarak mesuliyetten kurtulur. Bir kötülük yapmışsa nasıl olsa maymun gibi biz de hayvanız, ölüp gideceğiz, çürüyeceğiz. Kim hesabını soracak? Bağrımdan kaçtı mı benim işim tamamdır der. Ama eğer anlarsa ki kendisine hesap sorulacak, o zaman bir takım hainlikleri yapmaması lazım gelir. İnsanların kafasından geçip de kendisini Allah'a karşı getirmek istedikleri, Allah'la aralarındaki ipleri kesmek istedikleri hadisenin temelinde hep günahlar yatar. Bundan dolayıdır ki ayet-i kerime Sure-i Yasin'de biliyorsunuz Habib-i Neccar, ismi Habib-i Neccar'ın geçmemekle beraber surede Efendimiz bu Habib-i Neccar'dır. Bu bahsedilen kişi dediği için biz de Habib-i Neccar olarak kabul ediyoruz. Habib-i Neccar linç sırasında cennete intikal edince bir cümle söylüyor. Allah da onu ayet şeklinde bize bildiriyor. Ah, Allah'ın, Rabbimin beni nasıl affettiğini ve ne kadar ikramda bulunduğunu kavmim bir bilseydi diyor. Çünkü Habib-i Neccar olayında zaten birçok olaylarda da bu şekilde tecelliler olur da insanlar farkında değildir. Habib-i Neccar, evet ben inanıyorum, serseriler durun, o havarilere, Resullere bir şey yapmayın diye Romanlara karşı çıkıp da Hristiyan havarilerin taşlanmasını, sopalanmasını engellemek için böyle kalktığı zaman ilk defa sopayı Habib-i Neccar'a vurarak ilk linç ettikleri adam Habib-i Neccar oldu. Sonra da diğer üç havariyi linç ettiler. Bu linç operasyonu sırasında gayet ilginç bir şey oldu. Yüce kitabımız Yasin, böyle yalnız ölüleri okuduğumuz için farkında değiliz tabii. Yüce kitabımız Yasin buyuruyor ki, Biz onu cennetimize alıverdik. Sopa kalkıp da vücuduna doğru inerken Habib-i Neccar cennetteydi. Kendi linç hadisesini cennetten seyretti. Cennetten seyrederken de Habib-i Neccar üzüldü kavmine. Ah bu kavmin Allah'ın ne kadar affedici olduğunu, bakınız ne kadar ince bir şey getiriyor, mesaj getiriyor Yasin. Ah bu kavmin Allah'ın ne kadar affedici olduğunu ve bana ne ikramlar yaptığını bir görselerdi diyor. Habib-i Neccar aşağı görüyor ama aşağısı yukarıyı görmüyor tabii. Burada ne demek istiyor Habib-i Neccar? Diyor ki bu kavmin isyanına sebep günahlarıdır. Kendi günahlarından korktukları için Allah bunların bize hesabını soracaktır diye korkularından Allah'ı inkar ediyorlar. Bu kadar günahla biz nasıl olsa iflah etmeyiz diye Allah'a karşı çıkıyorlar. Halbuki Allah hepsini birden affediyor insanın günahının. Ben bunu gördüm. Demek ki Habib-i Neccar'da yaşadığı müddetçe bilmez mi insan? Nice günahlar işledi. Oraya geliyor bakıyor ki hesabın yoktur buyur diyorlar Habib-i Neccar'a. Ne demek bu? Eğer siz Allah'a layıkıyla iman ederseniz eski hesaplarınızı bir kere kökünden silerim diyor Allah. Bu o kadar mutlak bir hadisedir ki, bu kadar mutlak bir hadisedir ki, asr-ı saadette eshabın içerisinde daha evvelki vahşi yasalara uyarak kız evladını diri diri gömen birçok eshab vardı. Başta Hazreti Ömer olmak üzere. Bu günahlarının ezikliğini hissederlerdi. Şiddetli ayet-i kerimeler geldikçe günahlara ait. Efendimiz bir gün dedi ki bakınız ben size bir şey söyleyeyim dedi eshaba. Eğer içinizden bir daha geçirirseniz sizi ümmetlikten atarım dedi. Eski günahlarımız ne olacak diye bir evhama kapılırsanız ümmetlikten atarım. Hepsi silinmiştir dedi. Siz huzuruma gelip de İslam dinini kabul ettiğiniz andan itibaren bakirsiniz dedi. Manevi alemde bakirsiniz. Hiçbir şeyiniz yok. Bundan sonraki halinize, hasenatınıza dikkat edin. Yine insanlar bilmezler de kendilerinin asıl günahkar olduğu devri Allah'a iyice inanıp da Müslüman çemberinin içerisine gelip namazına, infakına başlamadığı devirleri hayıflanırlar. O devirler siliniyor. Asıl İslam olduktan sonra kayıt başlıyor. Allah diyor ki sen Müslüman olursan defter açarım sana diyor. Müslüman değilsen hiçbir şey değilsin. Niye defter açayım diyor. Defterin açılması asıl kayıt kuyut yapılan hatalar İslam olduktan sonradır. Onun için de kaza namazlarındaki esas, bilmiyorsanız öğrenin. Diyelim ki bir adam 40 yaşında namaza başladı.
Bunun 40 yaşına kadar, 15 yaşında da buluğa ererse 25 senelik borcu var. Ne yapacak bu adam namaz borcunu diye sorarsanız iki alternatif vardır. Birincisi, eğer bu şahıs 15 yaşından beri Allah'a ve Resulüne ve Kur'an'a inanmış da buna rağmen namazını kılamamışsa 25 yıllık kazası mevcuttur. Ama o adam işte Allah'a şöyle böyle inanıyor. İşte Kur'an'a da evet bir kitap demiş ama bir türlü sağlam inanmamışsa 40 yaşında gelip namaza başlamışsa hiçbir kazası yoktur. Çünkü o dine 40 yaşında girmiş Müslümanlar. İman etmeden evvelki devre ait ne kaza namazı olur ne kaza orucu olur. Hiçbir şey olmaz. İman ettiği andan itibaren mesuldür. İman ettiği andan itibaren diyelim ki 40 yaşında başladı da bir hadise oldu. 10 günlük 15 günlük bir namaz aksadı. Onun şeyi vardır. Ama iman ettiği halde namazı kaytarmışsa onların hepsi borçtur. İsterse 50 senelik olsun onlar kılacaktır. Çünkü Allah iman ettiği anda defter açmıştır. Kul muamelesi yapmıştır. Eksik namazın varsa kıl demiştir. Yine kaza namazları hakkında ifrata kaçmayınız. Hele yeni başlayanlar kendinizi usandırmayınız. Ben kaza namazı kılacağım falan diye. Allah sizin kaza namazlarınızı formüle etmiş farkında değilsiniz. Sünnet dediğimiz namazları kılarak kaza namazlarının yerine geçer o sünnetler. Yalnız niyet edilirken kaza namazı diye niyet edilirse geçmez. Sünnete niyet ediyorum diye edersiniz. Her gün aşağı yukarı 20 rekete yakın namazınızı kaza etmiş olursunuz. 5 vakit ehliyseniz. Binaenaleyh zaten böyle bir Müslümanı kısa bir sürede kazaları mazaları hallolur. Kaza namazlarının dışında fazladan namaz kılmayı da lüzumsuz yere şey yapmayın, itiyat etmeyiniz. Çünkü nefislerinizi isyan ettirirsiniz. Nefis mahsus namazdan kaçmak için sizi teşvik eder. İki rekat fazla kıl der, sen geçen sene kılmadıydın bir daha kıl der. Maksadı seni usandırıp hadi canım sen de boş ver artık demek, dedirtmektir. Onun için nefsinize alet olmayın. Çoğu zaman namaz kılmak hissini kendi içinizden gelip de zannetmeyiniz ki nefis kazık atlıyor size, ayağınızı çelmelemiyor. Her şeyi mutedil yapınız. Demin dedim ki Efendimizin hayatında en önemli hadiselerden bir tanesi her şeyi ılımlı yapmasıdır Efendimizin. Efendimizin yalnız Efendimiz'e has emri ilahileri yerine getirmelerin dışında kesinlikle Efendimiz bir öğlen namazından sonra iki rekat daha namaz kılalım ilaveten dememiştir. Bunu hiç unutmayınız. Bu çok önemli bir şeydir. Ondan sonra bazı İslam alimleri zamanı gelmiş Bazı namazların cemaatle camide kılınması yolunda teşviklerde bulunmuşlardır. Bunun sebebi de devrin imkanlarının oluşudur. Mesela bakınız, biz burada da hata yapıyoruz. Ben her zaman söylüyorum, dertliyim bu hususta. Şimdi bir ikindi namazı normal olarak 5 dakikadır. Bilhassa çalışan bir insan için, çalışan bir insan için unutmayınız. Emeklidir. Dükkanında oğulları vardır. Başka o. Onun dışında bizzat kendisi çalışan bir insan için bir ikindi namazı taş çatlasa 5 dakikadır. Ama biz bunu daha iyi olsun diye kenarını süslüye, önünü boncukluya yarım saat yapıyoruz. Yarım saat yapınca caminin karşısındaki esnaf dahi ikindi namazına gelmiyor. Bakınız, iyilik yapalım derken yaptığımız hatayı seyrediniz. Adam diyor ki ben yarım saat dükkandan ayrılamam. Ama deseniz ki 5 dakika ayrılacak. Bir şeyi ifrata götürmek çok yanlıştır. İkindi namazını gider, işi olmayan, sakin olan, münasip olan kimse sünnetini kılar. Ondan sonra ezan okununca da hemen farza durulur. Asr-ı saadetteki uygulama budur. Hala Mekke'de de uygulama böyledir. Hacca gidenler bilir. Ezan okunduğu an farza durulur. Farz namazı kılınır, selam verilir. Herkes işinin başına döner. Tesbih çekeriz, üç İhlas okuruz, Fatiha okuruz, bir daha okuruz. Ondan sonra efendim hele bir de imam da böyle ağdalıyı seviyorsa en sonunda o 5 dakikalık namazı yarım saate çıkardığımız için o mahalleden 300 tane cemaati namaz kılmaktan mahrum ederiz. Halbuki namaz, cemaatle namaz çok asil ve esas bir şeydir. Ama bunu ifrata götüre götüre en sonunda tükete tükete her şeyde camide birer sıralık cemaat haline sokmuşuz. Bunun kabahati vatandaşın değil, bunun kabahati bizim. Bunu zorlaştırmışız. Hiçbir şeyi zorlaştırma. Bakınız Faruk Ahmet Efendimiz her verdiği emirde o kadar kolaylaştırıcı hükümler koymuştur ki maksat nedir? İnsanları disiplinli şekilde ibadet ettirmektir. 3 gün her şeyi ısrar kıl kıl, ondan sonra aylarca kılma. Böyle ibadet olmaz bir defa. Bir de ibadette disiplin şarttır. Yeni namaza başlayan çocuklarınız için, kardeşleriniz için bir formül vereceksiniz. Diyeceksiniz ki bak oğlum namaza yeni başladın, Allah hayırlı etsin. Ama karar verdiğin miktarı azaltmak yok. Nasıl geliyor aklına sen namazı yürütebilecek misin günde 5 vakiti? Herhalde zannetmiyorum işte öğlende dairedeyim, ikindinde eve akşama ancak geliyorum. Peki. O zaman sen şimdilik kaydıyla yalnız sabah namazlarıyla diyelim ki yatsı namazlarını kıl. Ama bunları şey etme, kaldırma. Ben namaza yeni başladığım insanların hepsine derim ki yalnız sabah namazı kıl yahut yatsı namazı kıl. Vaziyeti nasıl müsaitse. İkiye çıkartacağın vakit, günde ikiye çıkartacağın zaman kendini ölçmüş. Ben bu ikiden vazgeçmeyeceğim.
Ben günde iki vakit kılacağım. Elim kızıl kanda olsa da bu iki vakiti kılacağım. Bu şekilde eğitiminizi hazırlayarak 5 vakite döndüğünüz zaman artık yarım yamalak olmaz. Tıkır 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 saati geldi mi elin kızıl kanda olsa onu kılacaksın. Çünkü öyle büyük kolaylıklar gösterilmiştir ki İslamiyet'te. Yer mevzu, mesela bakınız Hristiyan ancak kilisede ibadet edebilir. Yahudi yalnız havrada hitap edebilir. Yalnız Yahudiler namazlarını yolculukta kılabiliyorlar. Onların ruku ve secdesi olmadığı için Yahudiler namazlarını onlar yolculukta kılabiliyorlar. Yahut yürürken kılabiliyorlar. Ama İslamiyet'in ibadet mahalli yoktur. Her yerde namaz kılabilir. En olmadık yerde namaz kılabilir. Bunu unutmayınız. Namaz kılmak da hiçbir şekilde ayıp değildir. Bir şereftir. Ben her zaman lüks otellere gittiğim zaman giderim, oradan birisine de bir namaz kılacak yer göster derim. Giderim orada icabında aşağıda içki içilsin, bilmem 4 tane zilli ortada dolaşsın, hiç ilgilendirmez. Madem ki kilisede namaz kılmaya emir vermiştir Efendimiz, her yerde kılabilirsiniz demiştir, her yerde kılınır. Demek ki ibadetlerimizde ılımlı olacağız biz. Disiplinli olacağız. Disiplinli demek bir şeyi başladığımız zaman ona göre yürüteceğiz. Yürütemeyeceksek ona göre ayarlayacağız. Onun içindir ki bakınız mesela niyetler konmuştur. Niyet ne demektir? Bir şeye önceden karar verdiğinizi beyan etmek içindir. Ramazan geliyor şimdi. Ramazan geldiği zaman her gün yeniden niyet etmek bilmem ne gerekmez. Her Müslüman zaten Ramazan'da oruç tutacaktır. Ramazan'ın birinci gün ilk teravihden sonra Cenab-ı Hakk'a dua eder. Ya Rabbi bu Ramazan'ı bana nasip et. Ben niyetliyim, sen de şahitsin. Sağlığım, afiyetim inşallah yerinde olur. Ben de orucumun hepsini de tutmaya niyetliyim der. Bitti artık, onun niyeti bir daha değişmez. 3 aylarda bazı oruç tutanlar vardır. Onların mutlaka her gün niyet etmesi lazımdır. Niyet etmeden o oruçlar olmaz. Onlar mutlaka her gün niyet etmesi lazımdır. 3 aylarda oruç tutanlar için de söyleyeyim. Efendimiz 3 aylarda haftada bir gün veya haftada 2 gün bazen oruç tutardı. Ama hiçbir zaman devamlı tutmazdı Efendimiz 3 aylarda. 3 aylarda arada bir oruç tutmanın faydası hem kendini Ramazan'a göre hazırlamaktır, hem de sünnet-i şerifi Efendimizin yaptığı bir harekatı yerine getirmektir. İnşallah bu Ramazan öyle sanıyorum ki müşterimiz çok, İslam müşterisi. Çünkü bir defa günler de kısalıyor, o da hoş bir şey. Hava da serin. Artık Müslümanlığı ne kadar gazımak, arı kovanına arı sokup da ondan sonra oynaşmak isteyen varsa Müslümanlıkla, Cenab-ı Hakk'ın hikmeti de Müslümanlıkla uğraştıkça Müslüman sayısı kendiliğinden çoğalıyor. Hiç kimse boşuna telaş etmesin. Bu Ramazan'ı inşallah göreceksiniz. Camilerimizde dolup taşacak, yollara kadar dolacağız. Ramazan'da oruç tutmak için hiç beklemediğiniz adamlar oruç tutacak. Allah'ın sinyali böyle geliyor şimdi.
Bu sene müşterim çok diyor Allah. İnşallah 900 milyon olduğunu nihayet kabul ettiler Batı şeyleri, istatistikçileri. Dünyadaki 5 insandan birisi Müslüman. Bu çok büyük bir hadisedir. Yani bunun keyfinden her gün zil takıp oynasanız yerindedir. Çünkü Fahri Kainat Efendimiz'e Cenab-ı Hakk'ın bir vaadi vardır. Miraç'ta Fahri Kainat Efendimiz Allah'a salatü selam getirdikten sonra Allah demiştir ki senin bu söylediğin o güzelliklerin hepsi senin üzerine olsun. Ayrıca da bereketim senin üzerine olsun demiştir. Bu cümle zuhur edince Efendimiz müminlere müjdelemiştir. Sayımız çok çoğalacak. O zaman da Müslümanların ilk Miraç'ta sayısı 150. Bereket emri. Müslümanlar tabii birkaç sene beklediler, sayı filan çoğalmadı. Çünkü Allah'ın bereket emrinde bütün zaman düzlemine yayılmış bir hikmet vardır. Bütün zamanlar içerisinde bir hikmet vardır. İşte Cenab-ı Hakk'ın Miraç'ta Efendimiz'e verdiği anahtar çağımızda bir yanıyla. Çünkü başka yanıyla o bereket bütün Müslüman ülkelerinde her çağda zuhur etmiştir. Ancak sayısal bereket çağımızda zuhur etmiştir. 5 insandan birisi Müslümandır. İslamiyet'in en kuvvetli gibi göründüğü Selçuk devrinde, Osmanlı'nın en kuvvetli olduğu devirde dahi 10 insandan birisi Müslümandı. Yeryüzünde yaşayan 10 insandan birisi Müslümandı. Şimdi maşallah 5 insandan birisi Müslüman. Bu sayı yarıyı tutacak Allah'ın izniyle.